Boyayı nerede yaptırdım? Boyayı nerede yaptırdım? Arkadaşlar, Ankara'da olanlar için vazgeçilmez adres. Yenikent Boya, Yenikent Ticaret. Burayı zaten bilen bilir. İskitlerin en iyi boyacısı. Şu ileride meşhur Tekel Hırdavat var. Burada Tornacı Mehmet var. Yenikent Boya. Bizim boyaları bastırdığımız yer burası. Selamünaleyküm. Ustam yine boya basıyor. Yenikent Ticaret Fuat ustamız bu işin ehli arkadaşlar. Doğru düzgün boya yapacağım diyen adam buraya gelecek. Ona göre arabasını da getirecek. Renk tonunu, ilacını, her şeyini ayarlı bir şekilde alacak gidecek. Kaliteli malzeme, kaliteli işçilikle bu işin olmama ihtimali yok arkadaşlar. Her türlü boya malzemesini bulabilirsiniz. Hayırlı sabahlar.